Gelelim karneler iyi ise ve karneler kötüyse durumuna.
Evet.
Şimdi karneler iyi ise de temelde şöyle bir hata yaptığımızı ben düşünüyorum. Bunu ödüllendirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Karne iyi ise çocuğa bir ödül vermem gerek diye düşünüyoruz. Ve hatta bunları bazen dönem başında, bazen karne dönemi yaklaşırken bir rüşvet gibi çocuğumuza da sunuyoruz yani. Bak takdir gelirse o istediğin bisiklet vardı ya, onu alırım sana.
Bu şu olur. Hı hı. Hatta tarifesi de takdire bu, teşekküre şu.
Teşekkür şu tabii bir tarife koyuyoruz bazen ya da takdir alırsan seni şuraya götürürüm falan gibi. Bunun tamamen yanlış olduğunu ve neden yanlış olduğunu daha önce konuşmuştuk. Rüşvet insanı asla olumluya güdüleyen bir şey değildir. Anlık sonuç alırsınız ama karne gibi bir şeyi ben niye alacağım hediyeye bağlayayım ki? Çocuğumun zaten sorumluluğu değil mi bu? Dersine gayret göstermek zaten bir sorumluluğu değil mi? Bunu yani ben bir şey almasam yapmayacak mı mesela? Ya bu zaten onun sorumluluğu ya da aldığımız için mi yapmalı?
Aldığımız için mi yapıyor ya da yani?
Değil. Burada tamamen rüşvet ve ödül kısmını bir tarafa koyuyoruz. Çocuğumuza hediye alabilir miyiz? İstiyorsak alabiliriz. Ama bunu önceden söylemeyelim. Ve bana sorarsanız bunu iyi bir karneye de bağlamayalım. Çocuklarımızın karneleri, diyelim evde birden fazla çocuğumuz var. Birinin karnesi daha iyi, birinin daha düşük, birinin kırığı var, biri takdir alıyor. Olabilir. Hiçbir koşula bağlamadan ve çocuklarımıza önceden söylemeden ufak birer tatil hediyesi alabiliriz. Karneler gelir, hepsine karneye bakmadan teker teker sarılırız ve deriz ki Allah, mesela 3 çocuğumuz var diyelim. Allah üçünüzden de razı olsun. Bu karne ne demek biliyor musunuz? Bir dönem boyunca okulunuza gittiniz. Derslerinize girdiniz, sınavlarınıza girdiniz. Ama az ama çok çalıştınız, gayret ettiniz kendinizce ve bu sonuca bu karne o demek. Ve ben çok mutluyum bir anne olarak bunu yaptığınız için. Size ufak bir böyle tatil hediyesi almak istedim deyip bir hediye verebiliriz istersek. Ama dediğim gibi bunun iki tane ön koşulu var. Önceden söylenmiş olmayacak, bir rüşvet gibi ortaya sunulmuş olmayacak. Çocuk da beklenti oluşturmayacak. Yani hani hediyem nerede demeyecek çocuk. Bu da çocuklar da ne kadar kötü bir ahlaka sebep oluyor, farkında mısın? Önceden söyleyince çocuk diyor ki hani hediyem nerede? Aa bunu mu aldın? Hani bunu alacaktın? Hediyenin de tadı kaçıyor yani, böyle bir şey olur mu?
Tabii. Başka tarafa gidiyor iş.
Ha yani böyle sipariş verilmiş bir şey gibi. Kesinlikle çocukları da bu ahlaki kötü bir haldir. Bu hale sokmayalım. İkincisi de iyi karnenin sonucu olarak değil. Benim gönlümden geldi, size bunu aldım yani. İyi karnede ödül kısmından çıkalım ve Kum Kurdu kitabındaki dünya klasiklerinden bir tanesidir. Okumadıysak mesela bu sömestr okumaya niyet edebiliriz. Hazır sömestr gelmişken çocuklarımızla birlikte. Şöyle bir cümlesi var. Orada Zakarina diye bir kız çocuğu var ve Kum Kurdu da onun hayalindeki işte arkadaşı. Bir maç yapıyorlar ve Kum Kurdu kazanıyor maçı.
Kum kurduna bir kupa geliyor kazandığı için.
Hı hı.
Kum kurdu şaşırıyor. Diyor ki niye bana kupa verdiniz ki diyor, kaybedene verin. Ama diyorlar kazanana verilir. Ödüldür bu. Kazananın işte şeyidir. Ama diyor ben zaten kazandım. Zaten mutluyum. Ekstra bir şeye bana gerek yok ki. Kaybedenler üzgün, onlara verelim diyor.
Ya.
Temel mantık aslında gerçekten bence bu. Karnesi kötü olan çocuk zaten üzgün. Çünkü hiçbir insan, bakın hiçbir insan hayatta ay ne kadar rahat insansın dediğimiz rahatlıkta insanlar bile başarısız olmayı yaratılışımız böyle istemez yani. Kim ister ki? Düşün, birileri başarılı oluyor, bir yerlere geliyor, bunu görüyor.
Hı hı.
Kimse hiçbir şey demese bile bunu görüyor zaten, kendi farkında. Ama kendi bir şeyleri başaramamış. Bu duygu zaten ağır bir duygudur. O yüzden zaten çocuğumuz üzgün eğer karnesi kötüyse. Bir de biz ekstra yüklenmeler, bir de iyi geleni. Tam tersi işte iyi gelen de zaten takdir almış. Bu bir ödül değil mi? İyi bir karneyle eve dönüyor. Bu bir ödül değil mi?
Hı hı.
Ekstra ödüllendirmeye o zaman ihtiyacı yok. İyi karneler için temelde bunu bilmemiz lazım.
Bu. O zaman şunların altını çizelim. Bir, karne hediyesi olur. Ama bunun adına karne hediyesi demesek daha iyi olur. Belki tatil hediyesi ya da herhangi bir hediyeye bir şey bağlamaya da gerek yok.
Bir şey bağlamaya gerek yok.
Gönlünden koptu diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bununla alakalı bu önceden vaat edilmiş bir meta, bir elektronik cihaz ya da neyse adı. Bu olmasın, adı konmasın.
Ya bir de pahalı şeyler lütfen almayalım.
Pahalı şeyler alınmasın. Çünkü pahalı şeylerin çocuklar arasında rekabet hissini kamçıladığı, daha sonra arkadaşlarına hava atma durumlarının olduğu, çocukların bunlardan kendi içlerinde çok etkilendikleri de bir vaka.
Bir de farklı bir yönü de var. Çocuğun elinden hayal kurma becerisini alıyor. Özellikle dijital şeyler. Neden biliyor musun? Bak çok pahalı. Düşünsene. Ben çocuğuma diyelim 7.000 liralık bir cep telefonu alıyorum.
Ki bizim Enes'in bir sınıf arkadaşında öyle bir şey başımıza geldi mesela.
Vardı mesela. Şimdi düşün, 7.000 liralık bir telefon alınıp eline verilmiş bir çocuk ileride neyin hayalini kuracak? Neye hedef koyacak kendine yani? Alınabilecek en üst düzeyde şeyi almışım ben zaten ona. Ha ama mesela oyun konsolları var ve çocuklar bunu istiyor ve bunlar da evet ucuz şeyler değil. Hiç almayalım mı? Eğer öyle pahalı bir şey alacaksak, yani bunu uygun gördük ve evet oynarız evde dedik, alacağız diyelim ki. Bunu hemen yani tık diye bir karne hediyesi gibi değil. Çocuğumuzun da içine dahil olup biraz bedel ödediği bir şey olarak alabiliriz. Yani diyelim ki yaz tatiline kadar o bir para biriktirmiştir. O kadar niyetini ortaya koymuştur.
Hı hı.
Ben bunu çok almak istiyorum ve yazın arkadaşlarımla turnuva yapmak istiyorum. Çok heyecanlandırıyordur. Atıyorum bir miktarını biriktirmiştir de anne babası da üstünü tamamlar, o oyuncağı alır.
Gibi.
Çocuğun da dahil olduğu sürece bir bedel.
Ya da işte o neredeyse bir geri sayıma düşer. İşte şu ayda alacağız, şuraya bak kaç gün kaldı vesaire. Bunun heyecanını yaşamak. Aslında hayat enerjisi falan biraz buralarda değil mi?
Evet, yoksa çocuk bir şey istedi, tak al eline ver. Bu değil ki. Bir de hayatta hiçbir şeye böyle sahip olamayacak zaten. Kötü bir şey de öğretiyoruz aslında. Biraz dahil olup biraz... Sen çocukken hiç su satmadın mı?
Satmış. Anlatıyordum pazarda ya.
<laughs> Yok, su satmadım ama okulda çok şeker satmışlığım vardı. Evdeki şekerleri yürüt.
Bir dakika, Darıca'daki pazarda su satma hikayesi kimindi o zaman?
Abimdir.
Ha, abinin hikayesi, tam onu hatırlıyorum.
Abimin çok ticari faaliyetleri vardır ya.
Yani var bizim Enes 500, en az 500 kitapları olan bir kütüphaneleri var bizim oğlanların.
<laughs>
Biriktiriyorlar yani okudukları kitapları, bir kütüphaneleri var çok şükür. Ve kitaplarını kiraya veriyor arkadaşlarına gidip yani. Veriyor, aynen, yap, şahane.
Muazzam bir, evet. Bir dakika, bunu anlatacaktım ya. Sevgili izleyenler. <laughs> Özellikle işte ilkokul, ortaokul çağında bulunan sevgili çocuklar, size acayip bir müteşebbislik bir ruhu buradan anlatmış olalım. İş şu. Evde kitap çok mu? Yani Allah'a şükür okuyan bir ailesiniz. Tamam, hem hizmetiniz olsun diğer ailelere de. Bizim Enes 50 kuruş mu alıyordu?
Kitabın kalınlığına göre belirliyor tabii.
Ha, bir de tabii öyle.
İnce kitaplarda başka, kalın <laughs> kitaplarda başka.
İnce kitap tabii. Şimdi kitabın belli bir kalınlığı varsa 50 kuruşa bir hafta kiraya veriyoruz. Pazartesi veriyoruz, cuma alıyoruz.
Kütüphane hizmeti görüyoruz yani.
Ondan sonra hatta yani bunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte kitapların isimlerini liste olarak yapıyorsunuz çocuklar.
Tabii hangi arkadaşlarına verdin?
Hangi arka o sonraki iş.
Takip edeceksin çünkü.
Kiraya açılacak kitapların listesi öncelikle.
Ha tabii.
İşte şu seriler, bu seriler falan. Özellikle futbola düşkün arkadaşları varsa Enes için çok iyi.
Tabii.
O onunla alakalı. 50 kuruşa verdik mi?
Onları veriyor.
Bir hafta sonra topluyoruz kitapları ve bununla alakalı iyi bir ciro elde edebiliyoruz. Yani bu güzel bir iş. Ve Enes'i bu açıdan tebrik ettim yani.
Sen direkt ticari <laughs> yerine bakıyorsun. Mesela ben burada kazanım olarak baktığımda <laughs> kazanım olarak baktığında çocuk bir şey için yani mesela para biriktirecek ve bir gayreti var.
Ben direkt oradayım. Harika, nakit.
Bu birincisi o. İkincisi hani kitap kiraya vermek üzerinden baktığımızda iyi bir şey yapıyor ve takip ediyor sonra hangi kitabı kime vermiştim, bir haftası doldu mu? Yani süreç içerisinde çok aktif rolü var. O yüzden aslında çocukları ufak işlerde bulundurmak böyle kendi müteşebbislikleri de olabilir. Ben çok oyuncağımı böyle bahçeye açıp sattığımı bilirim yani kendi çocukluğumda. Ve keyifli bir para da oluyor yani 50 kuruş 1 lira bir şey kazanıyorsun. Hani nedir ama gidiyorsun ondan aldığın, bizim çocukluğumuzda, şimdi çocuklara önermiyoruz da biz gazoz alırdık. <laughs> Hatta depozito falan vardı değil mi? Şeyi götürürdük falan bakkala. O keyifliydi yani, o içtiğin gazozun tadı farklı oluyor. Çünkü sen orada bir şeyini sattın, kullanmadığın bir şeyi hem faydalı oldu, başka biri çok ucuza almış oldu. Hep sen oradan ufak da olsa bir para kazanmış oldun falan. Sonuç olarak çok büyük bir şey alacaksak çocuğumuza içine mutlaka çocuğun gayretinin ve emeğinin dahil olması kısmını ben önemsiyorum. Karne hediyesini maddeliyorduk. Oradan bunu da söylemiş olayım.
Hı hı.